Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arı sen de mi kapışacağız kanki? Emoji.
Dur bakayım ama olmaz böyle, bekle. Dur ben seni atacağım şimdi, tamam mı? Sen geleceksin sonra, seni öne almam lazım benim. Taner senle mi kapışacağız?
Ben de ben de Diablo ile kapışacaksın.
Oğlum dur çekme, bekle bir. Sen kimsin?
Kanki.
Diablo dur bakayım.
Aynen.
Kanka Taner'i de atıyorum bir saniye. Ha Diablo geldi.
Ee, Tutunay, e, Tutunay bir çık, çıkar yap, çekil yaparsa direkt yanıma gel.
Tamamdır. Nerede o çocuk? Tamam yok yok.
Yanıma gel.
Ah, hadi kankam yap bakalım ne emoji yapıyorsun?
Neyse. Başla sen başla.
Yapıyormuşsun.
Sen başla.
Başla kanka, ben fakir fukara ben de emoji yok. <clears throat>
Tamam başlayalım. Yap hadi.
Tamam. Oo.
İyi sevdim. Neyse lan sesimizi kapatalım. Ha o yok. Ona bunu yapayım.
My God, neler oluyor burada?
Savaş var burada kanka.
Oy, üç yüz destansılar. Çaktırmayın. Gençler çaktırmayın.
Allah'ım şu Godzilla'yı var ya o kadar seviyorum ki.
Ona karşılık anca bunu o yok ben.
Godzilla'mız yok. Ben şöyle yapayım. Listeden devam edeyim sana. Dur.
O ne lan? Onun nesini yapayım ben?
Abi sen iki yüz otuz beş destansı mısın?
Ben onun nesini yapayım ben?
Aras abi
Master yapacaksın mı kanka?
Tamam.
şaka şaka dedim. Aras Reis sesim geliyor.
Matik mi?
Geliyor kardeşim geliyor.
Matik.
iki yüz otuz beş destansı mısın sen?
Matik yapma.
Yok, iki yüz altmış falan.
Hmm.
Kanka şey yapacaksın mı?
Nereden nereden bildim ama abi. Biliyorsun ya.
Mystic War yapacaksan yapmayacağım. <clears throat>
No. No.
Yapma diyor.
Mantık yapma.
Yani Mystic War yapacaksan yapmayacağım. <clears throat>
Al. Onu da yapayım. Bir saniye. Buydu herhalde.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam güzel kardeşim.
Devam. O da buradaydı.
Ama
Ya, o yok ama.
Efendim.
O yok ama bunu yapayım.
Direkt dedim. Eagle, Eagle Yufka hesabından seni silmiş miyim ben bir baksana. Partnerden. Yanlışlıkla bugün listeyi
Okay.
Bunu yapayım.
tem bugün listeyi temizledim ben de. Eklesen onu geri.
Kanka başka Diablo başka nadirin var mı? Nadir yapar mısın kanka?
Okay.
Birkaç kişiyi silmişim baya. Ekledim mi tamam kabul ettireceğim. Heh. Oo dikenli muhafız yapıyor abi.
Sen devam et.
Yani ben ilk defa görüyorum.
Tamam.
Tamam.
Geç başka nadir. Godzilla'nın eskilerinden var mı kanka?
Godzilla Nadir değil ki abi ya.
Godzilla'nın benim için nadir be.
Artık.
Ben seviyorum Godzilla'yı.
Ha. Ha.
Bunu da yapalım.
Benim Godzilla'nın daha öncesinden şeyi. Tamam.
Ne yapıyor bu spor be abi? <laughs>
Godzilla'dan var mı başka eski emojim kanka? Duyuyor mu beni acaba?
Var var.
Duyuyor duyuyor duyuyor.
Duyuyorum duyuyorum.
Onda.
Duymuyor herhalde ya.
Al sana göz.
Bence duyduğuna hiç emin değilim ama bir tane geldi. İyi.
Ha, onu da yapayım.
Daha devam edeceğim mi?
Devam devam devam. Daha başlamadık ki. No no yaptın onu.
Ay ay.
Thank you.
Bir dakika geliyorum beklesene de bir dakika geliyorum ben.
Thank you.
Ne sesimi açayım da yaptın onu. Heh, tamam bunu yap.
Benim benim elim çarptı kankam zaten.
Tamam. Karşılık. Devam.
Heh.
Hadi.
Ne yapalım başka da emojim de kalmadı benim ya.
Tamam buna göre şunu da yapabilirim. Nerede o? Ha bu.
Kanka başka ne yapalım sana? Ha?
Ben bunu yapmadım değil mi? Bunu yapayım.
Ay ay.
Ulan demek ki benim hesabım iki tık eksi ekşi olsa, iki üç senelik emoji olsa kıyak olacak ama.
Tamam.
Ya. Harbi diyorum çığır olacak bu zaman.
Hmm. Tamam.
Bu. Senin hesabın daha iyi kanka.
Tamam.
Eline koluna sağlık kardeşim benim.
Daha ben yapıyorum. Lan odadan attı. Eline koluna sal. Lan daha şey yapmadım. Allah'ım. Hadi başlayalım. Devam. Mum cesedi. Seri katil. Dehşet gecesi.
Bende varmış.
Heh. Yaptım aynısını. Devam.
Hmm.
Nadirliğe geçtik. Onu da yapalım. Buz diyarı. Biz de oturalım. Şu an Mythic'ten gidiyoruz. O yok bende. Devam. O hangisiydi be? Şunu yapayım. Sonra bunu yaptı. Sonra bu. Hangisi sol?
Şunu yaptı. Neredeydi o? Bu. Karton robot. Onu da yapalım. Kara büyücü. Yap bunu da. Küllerin efendisini de yap. Özel emoji değil o. Kuzgunu. Ona da bunu yapayım o zaman. O yok ama onun yanındakiler var. Biz de yapalım onları.
Bir dakika. Değil de lan özel herhalde.
O hangisiydi? He, bu. Öpücük. Onları saymayayım, ona böyle yapayım. Ona da bunu yap. Bunu yapayım ona da. O da var. Onu da yapalım. Orman elfi. O yok.
Bunu yaptın mı ben?
Ona delice bir hareket yapalım.
İşte.
Sağlamdan başladı.
Onu yaptın sen.
Mumya. Ha, yaptın mı?
Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık herhalde. <clears throat>
Onu da yapayım. Ona da bunu yapalım.
Evet.
Ne?
Get ready.
Eline sağlık canım.
Start the match.
Devam et.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık canım.
Arkaya alabilir miyiz? Full cam bak işte. Arkaya alabilir miyiz camba?
Ben iki yüz ben amına koyayım. Bak oho üç yüz destans.
Lan o değil, ben kapışacağım. Yufkayla kapışmayacağım.
Kim kapışıyor bu?
Yufkayla kapışmayacağım. Ben de kapışacağım.
Evet yufka boş ya. Yufka por
Ha, tamam.
El, Elif çikir yapması lazım.
kardeşim fuck you fuck.
Elif'in çikir yapması lazım.
Nasıl lazım?
Ta- sen de çikir yapacaksın Tamer.
Tamam dur. Gel çek beni.
Tamam. Hadi başlayabilirsin bu arada. Cam bak.
Kapa kapa sesleri kapa.
Başla. Dur hatta ya bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım.
Başlayabilirsin.
Ee, şeyim nerede? Ha, aynen. Ben şöyle alışmışım ya dostum valla. Ha,
Hadi başla.
başla.
Onu, onunla mı yaptık? Tamam, sen devam et.
Ben de hesabı düzenleyeyim siz kapışırken de işler hesabımı geç.
Tamam, ben de yapayım.
Diablo dayı bugün iki tane beş yüz gelmiş bizim adamlara. Lobi ben gire girmez kaçtılar. <laughs> Ne güzel kapışmaya çıktık onu da.
O yok. Ona şunu yapayım. Nerede o? Burada. Devam. O yok. Hadi ona ona karşılık şunu yapayım.
Diablo senin hesap üç yüz destansı ama neyse. Pes etmiyorum da.
Yok ya. üç yüz değil o.
Vallahi üç yüz destansı.
Vallahi deme.
iki yüz yirmi destansı.
Ya iki yüz seksen iki yüz seksen falan oğlum.
Yok yok iki yüz yirmi destansı.
Onu da yapalım.
iki yüz yirmi mi benim şu an altımdaki hesap iki yüz seksen destansı, diğeri de iki yüz elli destansıydı.
Ah tamamdır o zaman. Mis gibi sen yenersin o zaman kesin.
Baba çocuk yok yok diğer hesap da alamadım ki. Bak Metin Force yapıyorsun ayıp ama olmuyor.
Bu mu? Bu mu?
Saymam ki.
Tamam, bir dakika.
Bu benim yaptığım Mythic Force mu lan? Benim ne?
Victim Force değil mi o tavuk?
Hayır ya, kafan mı kırık senin? Mythic Force bu. Bu Mythic Force.
Kasıyor. Neyse tamam devam. Devam devam devam. Buna biri yazdı. Kim bu? Merve. Hamza atmadın istek açmadım dedim. Ya aynen karı. Atacağım birazdan. İlk suite'lerde de kapışırız ya. Hiç sıkıntı yok.
No problem.
Gel benimle de kavuşun ya. Ben, ben niye kavuşamıyorum kimseyle lütfen.
Hacı sen dur.
iki, dört,
Senin üç yüz destansı sana beş yüz çekeceğim şimdi. Bekle bir. Bu on dakika sonra.
beş yüz.
beş yüz de çekebilirsin.
Tamam o zaman ben de beş yüz çekeyim, kabul mü?
Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ey yok öyle bir şey.
Tamam tamam. Ee, çekme.
Oha.
Çekme çekme çekme. O beş yüzü bana çek, olur mu? beş yüzü bana çek.
Hacım beş yüzü valla beş yüzü sana çeksem senin hesap üç yüz destansı mı beş yüz destansı?
Tamam çek. Be tamam.
Doğruyu söyle oğlum. iki yüz değil amına.
Üç.
Değil değil. beş yüz değil de beş yüzü bana çek. Devam hadi devam.
Ya senin doğrusunu söyle çekeceğim. Vallahi doğrusunu söyle.
Ulan fazla distansım yok.
Sen koleksiyonunu açsana koleksiyonunu.
Hadi sen çek. Ha bak diğerini de yapayım. İki tane.
Sen çek ha.
Bundan iki tane var.
Ya da dur eğleneceğim.
Sen beş yüz çek. Hadi hadi devam devam.
Tamam koleksiyon.
Dur bir dakika. Diablo'da sana dün akşam nasıl sövdüler göreceksin benim yüzüm. <laughs> Bayraktan
Onu da yapayım. O da...
iki tane üç yüz vardı dayı. Tamam. Bayraktan. Bizim Reyman adamlara sövdü takma çekince adamlarla biz
Okay.
Al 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 Mythic Force.
sövüşüyoruz göreceksin.
Şimdi bu Mythic Force değil mi? Geldi bana şey dedi, kendisi Mythic.
Bu Mythic Force mu?
Tabii Mythic.
Vallahi billahi yemin ediyorum eklememişim.
Haberi yok.
Ya beş yüz varsa şaka maka çekin de kapışacak canım sıkılıyor benim de.
Vallahi bende var beş yüz. Ama şu an hesapta abim var. Bu iki hesap benim, o diğer beş yüz destans
Ha,
Kardeşim.
abimin.
Al diğerini de yapayım. Gece kuşu.
bir dakika. O hesabın ismi ne beş yüz olan?
Yok oğlum. He? I D ezberimde değil ya.
E, O, Aa, ekli değil mi sen de ismi ne? Sen illa ki biliyorsundur abinin hesabı değil.
Yok. Bu bu hesaplar da ikisinde de ekli değil ya. Yani bu hesapları ben satacağım, sıfırlamışım. Şu an listede iki kişi var. Bir tane karı var, bir tane de Diablo var. Başka kimse yok.
Hı.
Tamam, yaptıklarımızı bir daha yapmayalım.
Belki görmüşsünüzdür. Onun ismi Arap. Arapça yani.
Bizim klan da Arap ya. Denk gelmişimdir belki.
Ya yanlış ama.
Bizim adam olmasın abi.
O.
Geçen çektiğiniz var diye olmasın.
Ee, yok o değildir.
İsmi ne abi? Arapça mı?
X L Arapça aynen. Arapça mı ne bilmiyorum ama.
Lütfen yaptıklarımızı bir daha yapmayalım.
Ya Allah aşkına yok oğlum daha yok.
Evet.
Ne yapayım vallahi yok. Aman koyayım. iki yüz seksen distans oğlum yok.
Tamam hadi.
Ya sen iyi misin Diablo? iki yüz yirmi değil oğlum bu.
Tamam, beş yüzü de çek hadi.
Get ready.
Sal zırhları.
Evet.
Start the match.
Zırhları salarsan ben de salarım.
Ben salayım zırh.
Bak bir dakika.
Bir de ben salayım zırhları.
Tamam saldın ben de salıyorum. Dur. Bu yanlış zırhı saldım. Ananı sikim yanlış zırhı saldım.
Hadi orada fark edildi baba. Bir de ben salayım size.
My tan line starts here.
Baba ayıp oluyor yalnız Firavun yedi falan.
Eline sağlık, eline sağlık.
Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam.
Ben diğer hesaba geçiyorum. O sende ekli mi?
Aleykümselam.
Diablo.
Kim ben de ekledim.
Emoji kapışması mı var arkadaşlar?
Diğer hesap.
Ee, var. Neyse canlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bay bay.